Hadi bakayım. Kadimi de aldım. Adamları da aldım. Her şeyi aldım. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mid lane'de Aphelios oynuyoruz. Karşımızda Fizz var. Ee, saldırıya devam girmiştim de keşke şey girseymişim ya. Ayağa çabuk girseymişim daha iyi olurmuş sanki. Çarı çok bilmiyorum. Dün öğrendim daha. O yüzden aa şunu şöyle yapıyorsun, bunu böyle yapıyorsun diye zorbalamanıza hiç gerek yok. Yapıcı eleştiriler yapınız. Çarı öğrenmek isteyenlere de güzel yorumlar olur. Böyle ufak tefek benim bilmediğim, atladığım detaylar varsa lütfen yorumlarda bilenler yazsın. Şimdi Kayn Jungle var. Pekala. Ee, geri duracak. Niye gözyaşı başlamış ki bu? Peki dur bakalım. Biraz saldırı hızı alsam aslında fena olmayacak. Bu adam üç level olmayı bekliyor derken oldu. Tamam. Ben şuraya bir totem atayım mı ya? Aphelios bayağı güçlü bu arada. Saldırı hızı alacağım. Çünkü neden olmasındı. Beni baitliyor da olabilir Kayn'a doğru. O yüzden birazcık dikkat edeceğim. Üstüne bir de atlarsa belki hani. Abi minyona çarptığını unutuyorum bunun Q'sunun hep. Kayn yukarıda pekala. Bak yine olmadı. Yine olmadı. Benim internette bir sıkıntı oluyor ara sıra bu arada. Ufak bir sallantı oldu. Hemen hemen kestiler abi.
Adımların tökezlediğinde kardeşim.
Hemen internetler çökmeye başladı. Bir tane oto ver. Hmm. Öyle mi diyorsun?
Hadi. Yetişebilir miyiz? Güzel oynadık. Güzel oynadık. Şurayı ittirebilirsem... Dur bakalım. Oo, F P S drop falan. Amanın. Hemen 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 ittir ittir ittir. Base atmamız lazım. Çok acilinden. Çok fazla kaldık. Kayn'la uğraştık ama iyi. Kayn savaşmaya devam etseydi bu arada ölecekti. Dur, F P S'i düzelteceğim, bekleyin. <laughs> Şöyle teleport atarken şuradan bir dikey senkronizasyon. Hadi bakayım. Ah be, alamıyoruz. Şöyle yapalım, bir de ayakkabı alayım. Ya da ayakkabıdan ziyade bir doldurulabilir iksire ihtiyacım olacak önce. Çünkü elektrik verli ve tutuşturulu bir Fizz ve altı level olmak üzereyiz. İlginç. Dur bakalım.
Ben kız kardeşim.
Oo. Keşke bu kadar hızlı ittirmeseydim.
Kapadığımda bile
Sonraki silah ne? Çakram mı geliyor? Pekala. Wave ileride kaldı ya. <laughs> Biz yani ne yapacak ki, klasik. All in deneyecek. Başka da yapacak bir şey yok. Burst atamazsa useless. Ama üç kişi var orada. Minyon kaybediyorum hocam.
yukarıda parlıyor.
İyi hoş da. Bir oto verse stunlayacağım. Çok minyon kaybettim ya. Geri gelecek ha bence, bir şey diyeyim mi? O Fizz geri gelir. Öyle bir vibe aldım adamdan.
Yarım ayın muhteşem dengesi.
Neyse, o da minyon kaybetti. Şu an biz öndeyiz. Bekle, Kayn aşağıda. Wave bize doğru gelsin. Bu adam kule altından çıkmıyor. Ben pingimi attım map'e bakıp adamlar yine oralı değil peki. Ne yapayım?
Karanlığın yolundayım. Ama bu yolda yalnız değilsin kardeşim.
Pekala. İstediğim komboyu tam olarak yapamazsam da <laughs> demek Fizz alırsın ha. Bu arada Kayn gelse direkt ölüyorum. Şu wave'i ittirmem lazım. Tuşlara rastgele bastım vallahi, ittirdim. Hadi bir base atmayı hak ettik vallahi. Kendimize gelelim. Hmm. Şöyle şöyle yapacağım. Bir ayakkabımız olsun. Güzel, set ölmedi en azından. Teemo A P'ye gidiyor yani Teemo olması biraz sıkıntı ya bizim için. Çünkü hepimiz de auto attack atıyoruz. Sett auto attack atıyor. Lucian atıyor. Ben atıyorum. Burayı ittirmeyeceğim çok hızlı. Ah be. Ama biraz vurmam lazım.
Işık gibi.
Oo. Kayn erken gelirse...
Yarın rakiplerimizin verdikleri son nefesleri.
Dur bakayım. Ya buraya. Ben S S'imi attım bu arada. Bir Q ver.
Hayatını ölümle geçirdim. Yapmam gereken yap kardeşim. Suskunluklarda kan var.
Ska. Ama ben bu Teemo'yu vururum. Bir dakika. Vururum. Yapma. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. yirmi beş gold beklesem mi? yirmi gold bekleyeyim. Hadi siz de bu sırada abone değilseniz aşağıdan lütfen abone olun. Haydi bakalım. Aphelios dans ediyor mu? Ediyormuş.
Yörüngeni bul kardeşim.
Çok da göremedik ama. Dur bakayım. Bir mid'e gidelim. Biz artık mid'i saldı. Buradan topa gidebilir miyim? Dur, buradan karşıma Kayn çıkabilir, Fizz çıkabilir. Suda bekliyor olabilirler. Fazla mı hayal kuruyorum?
Her ilk ışık öncesi birliğimizi bulmalıyız.
Yok ya. Yaparlar yaparlar. Biz hala kayıp. Bir yerlerden kafama ulti atacak muhtemelen. Ha, peki. Şu an şeyim yok, bariyerim yok, sıçram yok. Dikkat etmem lazım. Hmm.
Korkunun bizi alacakaranlığa kıstırmasına izin veremeyiz.
Geliyorum. Dayanırsanız. Dayanamadılar. Geliyor mu Kayn? Ya Fizz ultisi olup olmadığını bilmediğim için e, o çalıya tekrardan girmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Kaderimiz gecenin içinde saklı.
Eyvallah Fizz'cim. Güzel sıçra. Bu arada kasmamış olsak bizi öldürebilirdi. Tamam tamam gittim. iki level diff. Güzel, gayet iyi.
Uzak
Biz zor bir çara karşısında oynamak için. Burst'u aşırı fazla, elektro tutuşturu var. Zaten ultisinden bahsetmeye bile gerek yok.
Herkese can veriyor.
Şöyle hızlıca ittirelim. Bir daha ittireceğim. Sett bana yapışacak tabii ki. Çünkü ben S S atmadım ya adama hani. Minyonlarımı da alacak. Şöyle ben alayım da. Ben de kalsın. Kalmadı pekala. Gayet iyi. Aphelios bayağı iyi çarmış ya bu arada. Hani benim bilmediğim detaylar olabilir şu an. Ufak tefek. Hani ne bileyim işte şu skill'i attıktan sonra şuna geç, şöyle yap ya da şu skill'leri attıktan sonra ulti bas biriksin gibi bir olay varsa bilmiyorum şu an ama e, varsa yorumlarda belirtin. Bundan sonra daha dikkatli ona göre oynarım.
Ona koşmalıyız.
Şöyle midi birazcık ittirelim, sonra botu oynayabilirim. Kafama bir ulti gelebilir. Saldırı hızı alacağım. Hocam ama yani.
Ardına bakma Aphelios.
Hadi bota gidelim madem, hadi. Çok istedim. Ben tanklamam. Öyle bir şey yok. Ama bunlar kuleyi alacak buradan. Adamlar ejdere gitti direkt. Geliyorum. Ah be, Q'yu yanlış yere attım. Q'yu yanlış yere atmasam dörtte dört. O da acemiliğime verin yani. Şampiyonu üçüncü kez falan oynuyorum. Kai'Sa kuleyi alır mı? Ebedi gideceğim buradan. Vallahi alıyor gibi. Oo, statiği var, alacak. Kuleyi korumanız lazım. Viego. Yok abi, kule gitti. Viego yine tek başına giriyor. Peki. Peki. Alameti alabiliriz. Şöyle bir totem. <laughs> Alamadı, alamadı. Çok iyi.
Şiddet ve ışıktan doğar.
Oğlum çok iyi çar be. Allah, bombaya bastık. Allah, bir daha bastık. Red'i alabilir miyim?
Kalemizden sana rehberlik edeceğim. Söz veriyorum.
Hemen şuradan setin tier iki'suna ortak oluyorum. Çünkü neden olmasın, o bize pislik yapmıştı. Biz de yapalım.
Sebep.
Oo, en sevdiğim tırpan. Bu arada Kayn falan gelirse ki geliyor. Ölecek. Yani kaçarı yok. Ah be, bende kalmadı. Fizz geliyor. sekiz saniyem var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama Viego keşke ona basmasaydı. Şöyle biraz can yenileyelim. Ebediye alabiliyor muyuz? Yok ama base atalım ya, dur. Ya da şurada totem yoksa. <laughs> Lan ultim olsa ölmüştü. Abi yine bastık şu şeye.
Sessizlikte yankılanan bir fısıltı kadar yakın.
Mantarlara çekiyor bizi muhtemelen ya Teemo. Çok güven vermedi burası. Ah be. N T diyelim. Şöyle bitirebiliyor muyum bu şekilde? Yok. O zaman satmayalım. Orada Kai'Sa ultisi Teemo Ghost bastı bir de. Yapacak çok da bir şeyimiz yoktu. Alabiliyor muyum? Ya şöyle yapacağım. elli gold. Gidelim ya. Tekrar base atarız, ne yapalım. Teemo zaten ittiriyor. Hadi bakalım Teemo'cuk. Yine mantar attı bir yerlere.
Maskesi ardındaki gerçek
Kahin alayım ben ya. Bir kahin alayım. Lazım olacak. Aa, totem aldım. Dur. Yanlış oldu, bekle dur. <laughs> Teemo orada görünmez mi oldu? Ben yanlış mı gördüm? Aa, Teemo midde, tamam. Kesin burada mantar var. Yokmuş. Arkasından dolaşacağım. Hmm. Oha. Bu neymiş böyle ya? üç tane mantar. Yine kendimize çok güvenmeyelim. Şuradan bir kaym çıkar falan. Oo, kalabalıkmış. Abi dört kişi arasında kaldım. Ne yapsam, ölümsüz kalkanay mı alsam? Olabilir aslında ya. Ama çinko çizmeler de güzel. O zaman şöyle, kana susamış mı? Ama Teemo körü var, yok. Kalkan yaya gideceğiz. Jungle Diff mi gerçekten <laughs> sizce? Yani peki Jungle Diff olsun hadi. Oo, en sevdiğim geliyor. Tırpan. Oğlum nasıl öldünüz lan? Adam tek kişi. Geliyorum. Morgan ultini at.
Yani Morgana keşke ultisini kullansa abicim ya. Tek başımıza oynuyoruz şu oyunu. Bir Veigar oynuyor o kadar. Lucian da tırt çıktı maalesef.
Geliyor.
Yine gittiler dağıldılar. Oğlum şu hasarıma baksana benim.
İnan Aphelios.
Yani benimle oynamamak hani yani. Anladın mı? Biraz saçmalık.
Ay kalbindeki görevlilerine
Oho, bunlar böyle mi oynayacak hep? Üç kişi bir anda üstüme çullanıyor. Ben ne yapayım bunları ama. Harbi adaletsiz oynuyorlar. Dur bakayım ben bu itemi bitireyim, onları görürler. Kaç zırh deşmemiz oldu bizim? yüzde kırk artı yirmi yedi. Güzel. Morgana ultisini atsa bu arada öldürür onları da. Morgana kendi çarının ne kadar güçlü olduğunun farkında değil maalesef.
Hiçlikten bir tek ben kaçabilirim.
Lucian da neye öldü ya? Abi.
İlker.
Gerçekten inanılmaz. Elon'da Tea and Coffee mi? <laughs> Ne alaka oğlum? Kasmış bir Aphelios bu. Senna tekse öldürürüm ama güvenmiyorum abi. Bunlar on kişi geziyorlar. Hala kahin almamış.
Gözlerinden bakınca gördüğüm mucize.
Hala kahin almamış bir supportumuz var. Öyle de bir şey. Buradan kafama bir Fizz ultisi gelebilir.
Taşın.
Güzel.
Ay bana haklı olduğunu söylüyor.
Şurayı hızlıca ittirelim. Bu maç net bizde bu saatten sonra. Dakika otuz olmuş.
<laughs> Aa, bir geri çekilmemiz lazım ama şu an. Şurada beş gold gördüm.
Hepimizin içinde var olan bir şey.
Aynen. Şöyle itemimi alayım. Bir de kana susamış alacağım. Hadi bakalım. Güzel bir maç oldu ya. Gerçekten ben eğlendim. E, üçüncü oynayışıma falan göre de fena oynamıyorum ya. Sanki. Ne diyorsunuz?
Tek şey
Oha, ne zıpladım lan öyle. Şöyle yaklaşınca daha hızlı vuruyordu orta atakları bu. Güzel. Ya Kai'Sa'yla teke tek atmak çok istiyorum da. Fizz de olur, Fizz de olur. Ama yanaşmıyorlar bana <laughs> artık. Adam gelmiyor baksana. Aşağıdan Kayn geliyor. O Teemo ile beraber bak yine üç kişiler ha. Tek de almıyorlar bu adamlar.
takip et.
Şöyle. Mid'den tier ikiye mi oynasam, ne yapsam? Aha. Atakan diyorsunuz ha. Tamam, hadi Atakan olsun. Zaten full build olmak üzereyim. Ama buradan gitmesem mi? Elim sıçradı. <laughs> O hasar ne öyle? Bu arada Yuntal gidilebilir ama artık biraz geç oldu Yuntal için. İlk başta gidebilseydim neydi bunun adı ya? Tahsiller yerine Yuntal gidebilirdim. Teemo bizi kör ettiği için orada hasar vuramadık. Ulti ile almaya çalıştım. Ultinin de hasarı yetmedi. Ultinin hasarı o kadar güçlü değilmiş ya. Ama Char gerçekten aşırı güçlü. Ne oluyor orada? Abi nasıl ölmeyi başardınız? Set bitiriyor. Bitirmesin istemiyorum. Oynamak istiyorum daha. Full build olmak istiyorum. Mesela orada kana susamışım olsaydı yine bir ihtimal yaşayabilirdim. Bizden can çaldım ya daha sonrasında, yani oto atak attım, can çalamadım da. Şu an yüzde beş can çalmam var. Ve A D'miz de artacak. Full build olacağım, full build olacağım, dur. Oo, o adam öldü. Ölmedi mi? Oha. Şöyle birazcık hız. Şuradan zıpla. Şöyle taraya taraya bir gidelim. Ha. Abi tarayıcım var. Beklesene. Yani gerçekten inanılmazsınız.
Hissetmiyorum.
Morgana totemini at.
Oo. Amanın, ben buradan çıkayım.
İnancının gücüyle.
Benim can çalmam lazım. Şey çok vuruyor ya. Kai'Sa A P çıkmış. Uuu. Burada bir totem var.
Gözlerim kapatıldığında bile
Yapma. Şu an ölürüm. Şu an bu canla ölürüm. Kontrol edin bakayım çalıyor. Dönüp R atacak. Hadi bakayım. Kadimi de aldım. Adamları da aldım. Her şeyi aldım. Maç bitti bu arada ya. Maç bitti. Şuradan gideyim ben de. Ee, rakibin minyonları nerede? Daha yeni çıkıyor base'den.
en parlak yıldız karanlıktadır.
Geldim. Bu kadar. G G. Tam da en sevdiğim silah gelmişti ya. Tırpan gelmişti. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Şöyle bakıyorum. kırk dokuz K neredeyse. Kai'Sa'dan fazla vurmuşuz, evet. En çok hasar vuran biziz. Kai'Sa da A P çıktığı için bu kadar hasar çıkarmış bu arada. Full A P çıkmış adam. Gayet güzel bir maçtı. Ben çok eğlendim. Vallahi Aphelios gerçekten güzel bir şampiyon. Böyle ufak tefek benim bilmediğim, atladığım detaylar varsa lütfen yorumlarda bilenler yazsın. Biz de hep beraber öğrenmiş oluruz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.